Merhabalar. Bugün kahve alerjisini anlatmak istiyorum. Kahve alerjisi nedir? Belirtileri nasıldır? Teşhisi nasıl konulur? Tedavisi nasıl yapılır? Bütün bunları tane tane sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepimiz kahveyi çok seviyoruz. Neredeyse kahve içmeyenimiz yok. Peki kahvenin de alerjisi olur dediğinizi duyuyorum. Evet, kahvenin de alerjisi oluyor. Peki bu kahve alerjisi nedir? Kahve alerjisi özellikle kahve çekirdeğinde bulunan bazı bileşenlere karşı vücudumuzun anormal tepki vermesine kahve alerjisi diyoruz. Çok sık mı? Hayır, çok sık değil. Nadir görülen bir durum ama olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Kahve alerjisi belirtisi olduğunu nasıl anlayacağım? Bir kere kahve alerjisi kahve içtikten sonra 1-2 saat içinde vücudumuzda kaşınma, kızarma, kurdeşen gelişmişse, burun kaşınması, nezle, hapşırma gibi belirtiler oluşmuşsa, nefes tıkanması, öksürük gelişmişse veya bulantı, kusma, karın ağrısı gelişmişse o zaman bir kahve alerjisi belirtileriniz var demektir. Bazen kahve alerjisi belirtileri intoleransla karıştırılıyor. Kahveyi, özellikle kafeini sindiren enzim eksikliğinden bazen intolerans gelişebiliyor. İntolerans da genelde bir anksiyete, sıkıntı, uykusuzluk, karın ağrısı gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Çarpıntı ortaya çıkabiliyor genellikle. Ama vücutta genelde kaşınma, kızarma gibi belirtiler ortaya çıkmıyor. Bunlar belki ayrılabilir. Yani intoleransla alerji bazen karışabiliyor. Peki kahve alerjisini nasıl anlayacağız? Bir kere kahve alerjisi belirtileri varsa öncelikle bir alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Alerji uzmanı eğer kahve alerjisi olduğunu düşünüyorsa o zaman bir alerji testi gündeme geliyor. Alerji testi ciltten veya kandan yapılabiliyor. Ciltten yapılan alerji testinde kahvenin kendisinden bir damla damlatılarak ciltten alerji testi uygulanabilir ve 15-20 dakika içinde de sonuç alabiliriz. Bu sonuca göre de kahve alerjisi hassasiyetiniz var mı yok mu değerlendirilip kahve içtikten sonra da belirtiler oluşuyorsa kahve alerjisi teşhisi konuluyor. Bazen kahvenin çekirdeğindeki bileşenlere karşı alerji gelişiyor ama bazen de kahve üretiminde kullanılan pestisitlere karşı da reaksiyon gelişebiliyor. Bazen kahve üretirken de pestisit kullanılabiliyor. Buna karşı da reaksiyonlar olabiliyor. Bu da akılda tutulsa iyi olur. Kahve alerjisi teşhisi konulduktan sonra tedavisinde özellikle kahve içermeyen, kafein içermeyen ürünler kullanmak lazım. Kahve tüketmemek gerekiyor. Çünkü kahve tüketirseniz alerjik reaksiyonlar tabii ki ortaya çıkacaktır, belirtiler ortaya çıkacaktır ve kahve bileşenlerini içeren ürünleri de kullanmamak lazım. Etikete dikkatlice bakmak lazım. Peki bunun dışında belirtiler varsa ne yapmak lazım? Antihistaminikler kullanılabiliyor. Özellikle kaşıntıyı, kızarıklığı ortadan kaldırıyor. Kaşınan bölgeleri rahatlatmak için losyonlar kullanılabilir. Bazen kortizon içeren ilaçlar kullanılabilir ve bazen de ciddi reaksiyon gelişmişse adrenalin otoenjektör yanımızda bulunmasında fayda var. Ama şunu da unutmayalım. Kahve alerjisi çok sık görülen bir alerji çeşidi değildir. Evet, kahve alerjisinin de teşhisini nasıl konulduğunu, belirtilerini, tedavisini anlatmış olduk ve intoleransla da nasıl ayrılacağını konuşmuş olduk. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum. YouTube kanalımızı takip etmeyi ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Çünkü bu tür videolardan haberdar olmak ve arkadaşlarınıza da paylaşmak için bunu yaparsanız seviniriz. Takipte kalın.